Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir dünya ele geçirme oyunu oynuyoruz. 5. bölümde gördüm, bir arkadaşımız yoruma yazmış. Çok uzak ülkeleri alıyorsun diye. Kardeş ülkeleri al falan, biraz yakın ülkeleri al diye. Ben de tabii öyle yaptığımı biliyordum. Çünkü onlar az, yani ben de yakın ülkeleri almak istiyordum. Ama onlar çok güçlüydü. Ben güçsüz olanları alıyorum. Eğer bu videoyu izliyorsa sözümü görsün. Ben güçsüz olan ülkeleri alıyorum ki biraz daha iyi gelişeyim diye. Ama şimdi o arkadaşımızın sözünü dinleyeceğiz ve kardeş ülkeleri, yakın ülkeleri alacağız. Burada gayet büyük ve yakın bir ülke zaten elimizde. Rusya. Başka hangi ülkeleri alabilirim? Yemen, bir dakika. Yemen bize yakın ve bizimdi. Ama almışlar. Suriye, Irak, İran'ı falan da alabiliriz yani. Ama onlar bayağı güçlü. Irak mesela gayet güçlü. Yani güçlü ülkeler. Yemen. Ben şöyle 73 lan. 73 tamam. Güçlü ülkeler alınca baya bir şey de geliyor yani, altyapı, bilmem kahve çekirdekleri falan. Dağlar, çaylar. Şu Rusya'da baya fazla şey vardı. Ne kadar büyük ülke o kadar fazla şey. Aha uçak, dur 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 dur. Suya düş, suya. Düş. Lan düş. Kaç geldi? 7000. 7000 diyorum ya. 700. Gayet iyidir. Şimdi yakın ülke. Kardeş ülkelerin çoğu benim zaten. Azerbaycan gibi. Katar, Kuveyt falan. Türkmenistan, Suudi Arabistan, onlar kardeş ülkeler. Ama yani onlar da güçlü.
Yakın ülke kardeş ülke demek değil.
Yakın ülke kardeş ülke demek değil ama Komşu ülke demek.
komşu ülke demek.
Ama o arkadaşımız kardeş ülke, komşu ülkeleri falan al dedi zaten.
Mesela
O yüzden ben de yakın ülkeleri alacağım. Bence yakın olarak İsrail, Gürcistan, Azerbaycan falan. Yunanistan'ı nükleer bombayla alabiliriz. Bu ne? Mali yardım. Silah 3000 mi?
Yok vallahi. Aa, uçak suya düş. Yok ya, Kazakistan'a düştü. Kazakistan'da kardeş ülke ama. Neyse. Ben Türkmenistan. Ya çok yıldızım gidecek. Ama 121 bin liram var. Saniyede 73 lira kazanıyorum. Bence ben ilk önce bir tane ülke alayım. 74 yapayım. Sonra o ülkelere bakarız. Şurada çok güçsüz ülke var. Mırıldanıyor. Aa. Guyana mı? Abi. Neden? Guyana nerede önce? Aa, buradaymış. Abi şu ezik ülkeleri bir almasanız. Yani güçsüzler ama çok da güçsüz demek istemiyorum. O arkadaşlarımıza yazık olmasın. Yani belki gerçek dünyada belki çok güçlü olabilirler. Ama oyunda güçsüzler. Niyeyse. Artık 31 bin liramız oldu. Keloğlan müziği. Çabuk koy buraya Keloğlan müziği. En sevdiğim sayı 31 olduğunu söylemiş miydim? Söylememişim. İsrail mi? Abi İsrail'i aldılar. Hayır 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 hayır. No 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 no. Ya şu bebeleği aldılar ya. Al bebelak kendi halinde. Görüyor musun? Bebelak kendi halinde.
Tamam.
Kim almış? Çin mi? Ya Çin, senin bu ülkeyle ne işin vardı? Zaten pislik bir ülke. Gerçi pislik bir ülkeyse ben niye alıyorum? <gasps> Arabistan'a düştü, hayır. Neyse 7 70 bin 70. Benim sayılarla bir sıkıntım var. 700 geldi. Neyse.
Şu denizcilerin bir şekilde hep azalıyor. 35 bin. Dur. 34, 35. Baksanıza bak. Bak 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 bak. Bak. 34, 35. 34, 35 hadi. 35. Lan olmadı. 35. Heh. 34. Çok kolay. Lan 70 nerede? Lan oğlum diğer bütün ülkeler nereye gitti? Ha, İsrail bayağı bir para şey yapıyormuş. Abi tek İsrail mi şeyiniz ya? Uçak. Suya. Çok iyi. Anne bak bir ülkeye basacaktım.
Dur dur dur. Bir dakika açma onu. Gene mi bu? İkiyi geçmedi mi daha?
Annemin sesi gelmiş olabilir. Boş verin. Zaten birkaç videoda konuşuyordur kendisi. Ben yani İtalya full yıldız resmen lan. Bunu yapmak zorundayım. Amerika'yı mı alsam Kanada mı? Kanada bu ülke bağımsız. Ülkenin güç 99 mu? Neredeyse bir yıldız, iki yıldız, 3-5 yıldız falan kalacak. Oha oğlum. Yok yok yok. Amerika Birleşik Devletleri. Onlar biraz güçlü. Kanada daha mı güçlü lan onlardan? He, çünkü ben Amerika'ya nükleer bomba atmıştım. Doğru. İnşallah amcalarım falan yaşıyordur orada. Merak etme. 5. bölümde zaten aradım. Değil mi anne?
Kim aradı?
Amcalarım Amerika'da değil mi?
Hı hı.
Aradım ben, Amerika'dan çıkın dedim. Sonra nükleer bombayı attım. Nükleer bombayı attım. Ve inşallah ölmediler. Ama Amerika ile ayakta. Garip. İlerlememizi kaydet. Evet. Şu ne?
Bana ne? Ya bizim denizci neden hep yerinden kaçıyor? Gelsene ya. Geliyorsan burada ne işin var ya? Sen Türkiye'de olman lazım. He, burada kargo var. Kargo nerede? Yakın olan her şeyi satarsak para gider mi? Gitti. Neden? Neden gitti? Satın alın yazıyor. Şimdi onlardan bende bir tane var. Satarsak sat. Tık. Bir yerde kargo var mı mesela? Yok, ben bu deniz işini hala anlayamadım. Yoruma yazan, oyunu iki kez bitiren adam için <laughs> bir tavsiye istiyorum. <clears throat> Ne olur bana bir tavsiye ver. Şu deniz ne işe yarıyor? Neyse ben ülke arayayım. Oğlum 70 lira nereden geldi ya? Bir İsrail 4-5 lira mı ediyor? Küçücük ya. Rusya bile daha çok ediyordur. Gerçi daha çok ediyor. Ben şimdi 7000 lira vererek şunu arttırsam mı? Rusya'yı almaları kötü olur. Çünkü Rusya gayet güçlü bir ülke. Bence ben nükleer bombayı açayım. Amerika'ya attım zaten, Amerika olacak. İnşallah. Nükleer bombaya nereden başlayabiliriz? Umman yok. Rüzgar Sri Lanka dış Sri Lanka.
Sri Lanka.
Sri Lanka ha. Sri Lanka nerede? Sri Lanka. Söyleyemiyorum bile ismini. Sri Lanka. Sri Lanka. Neredesin? 16 kalacak eğer Sri Lanka'ya. O Rusya'ya saldırmışlar. Rusya'ya saldırmışlar. Yerel oldu. Bayağı gitmiş. Oo. Rusya'ya saldırdılar anne. Bak daha demin aklımdan geldi ha, arttırsam mı diye.
Oo, Allah'ım Allah'ım, korktum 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 korktum. Rusya'ya kim saldırdı? Var ya, kim saldırdıysa ben de şimdi ona saldıracağım. Oo, şu an kalbim öyle küt küt atıyor ki. 68 nereden çıktı lan? Abi Sri Lanka bu kadar şey mi ediyor? Abi bu ülkeler bu kadar güç şey mi ediyor? Sen de bana Sri Lanka'yı bulur musun?
Sri Lanka.
Sri Lanka.
Kuzey Kutbu tarafından yani buzullar.
Yani Rusya tarafında.
Evet, buzullarda.
Tayvan, Filipinler, Malezya, Endonezya, Singapur, Vietnam, Laos, Myanmar,
Myanmar.
Myanmar, Bhutan, Nepal, Hindistan.
Yukarı yukarı Sri Lanka. Şuralarda. Bak şu ne?
O, Moğolistan.
Oralara bak.
Kuzey Kore, Japonya tarafında. Yok.
Sri Lanka'ya bakalım.
Arkadaşlar, Sri Lanka'yı arıyoruz.
Şimdi Sri Lanka'yı mı kaybetmişsin? Öyle mi görünüyor?
Evet. Görünmüyor. Karşıma çıktı, Sri Lanka'ya saldırdılar. Sri Lanka kendini savunamadı.
Sri Lanka.
Annem coğrafyacı mı?
Hayır tabii ki. Bunu baban olsa 5 dakikada bulurdu.
<laughs> E burada olduğunu söyleyerek sallıyor mu? Uçağı düşür. Dur, uçak düşsün. Düştü.
Şura neresi?
Güney Afrika. Ya.
Şura neresi? Şura neresi? Şura neresi? Şura neresi?
Üstünde isimleri yazıyor.
İzlanda. Şimdi sen tut bir haritayı.
Tuttum. Ne oldu?
Sen onu küçült bir.
Ha.
Buradan Sri Lanka'yı dünya haritasından bulalım oradan.
Akıl var, mantık var. Hiç aklıma gelmedi yalnız. Sri Lanka.
Çıktı şimdi bakalım.
Hı.
Hangi taraflarda?
Bak şura. Bak Türkiye burada çapraz tam şey.
Türkiye.
Afrika adası var ya dedin ya bura Afrika onun üstü.
Tam çaprazı.
Bak şuralar.
Şuralar.
Bak. Hindistan'ın altındaki ada. Maldivlerin oralar.
Hindistan.
Ha, mavi olmuş bak.
Ha. Bura mı?
Orası.
Sri Lanka. <laughs>
Nasıl gördün mü annen aklını kullandı.
Bunu da Çin almış. İsrail de Çin aldı. Lan Çin var ya, uçarım sana burada. Sri Lanka, Sri Lanka gel buraya Sri Lanka.
Güzel bir oyun. Bak hemen Sri Lanka'nın yerini öğrendik. Sri Lanka'nın yeri neresiymiş?
Hindistan'ın altı.
Buradaki ada. Ya.
Sonuçta Hindistan'ın altı.
Evet ama bir tamamen ada bir ülke. Hiç bak ben onu bilmiyordum.
Bak çay var. Gömlek fabrikası falan hepsini arttırdık. Askerimiz gayet ciddi bayağı gitti yani. Oğlum ilk bölümde 1000 lira 2000 lira yaptığımızda ciddi ciddi arttı diyordum şimdi. 102 bin lira yaptık vallahi. Şey oldu. 102 bin lira yaptık, hiçbir şey demiyorum. Eskiler miydi yoksa yeniler mi? Lan para bitecek, dur. Para bitecek. 101. Bahmarlar. Abi ne garip isminiz var. Bahmarlara ne saldırdınız? Kim saldırdı yine?
Bahreyn.
Bahmarlar hayır.
Bahmarlar ne Enes?
Ne bileyim ben. Ha Bahmarlar. Bura.
Bahamalar. <laughs> Bahmarlar.
Bahmarlar.
Ben de diyorum Bahmarlar ne?
Bahamarlar. 16 bunu alacak, 10, 15. Ya şu oyunun yapımcıları bir hile yapmış. Güçsüz ülkeleri alıyorum. Onları geri başka ülkeler alıyor. Sonra beleş. Aha da burada yok. Aha da burada 15 ülke kalıyor. <laughs> Gerçekten böyle bir şey olamaz. İzlanda'yla ne işiniz var abi? Her gördüğümde İzlanda'da İzlanda. İzlanda'da İzlanda. Ne işiniz var lan İzlanda'yla?
Hem. Bangladeş yok. Singapur. Ya Singapur bizim de. Neden yani? Neden hala kendi renginde şu kırmızı gibi değil? Şu kırmızı değil yani neden? Aa, düş. Neyse biz ülke bulmaya devam edelim. 15 kaldı. Mikmikler sessiz olur musunuz? Video çekiyorum burada. Neyse Bulgaristan, Moldova, Ukrayna bilmem ne. Bura nereye? İran, Afganistan, Pakistan, Pakistan diyeceğim demiştim öbür bölümde. O yüzden Pakistan diyorum. Çin'e düştü. Lan Çin güçsüz mü ülke mi? Bura nere? Myanmar.
Myanmar, Çin'in altında.
Myanmar.
Myanmar.
Evet bak. Ben de Myanmar'ın önündeyim. Myanmar'ı alıyoruz arkadaşlar. Myanmar. Birleşik Krallık yani İngiltere. Onu almış. Uçakla geleceğiz dedim. Dedik ki bak arkadaş alalım mı? Dedik denize geldik. Çat diye savaş açtık. Oha üçü de savaşıyor. Türkiye 3 tane asker savaşıyor. Gemiye bir tane, uçağa bir tane. Hocam Myanmarlar bu kadar mı güçlü? Artık durur musunuz? Oh be. Oo, Myanmarlarda iyi şey varmış. Biçendir. Çabuk hepsini al, hepsini al. Oğlum bu kadar niye gitti?
Enes bilet nasıl alınıyor? Diyor ki oynamadan önce bilet al diyor.
Biletlerin geldi. Abi ya para bitti lan. 69 bin lira kaldı. 70 bin kaldı. 59 kaldı lan. Ama neyse hala full.
Uçak. Uçak. Düş. Düş, dur dur dur. Fransa'ya düş. Lan. Bir dakika. Dini programını yaymak. Hristiyanmış vallahi ben yapmam kardeşim. Ben Müslümanım. Hristiyanlığı yaymam ben. Böyle haç koymuş oraya.
Aferin.
Ben hacı eskiden bir Hristiyanlık işareti değil de çekiç olarak sanıyordum. Vallahi vardı. Ama neyse, bizim görevimiz ülke bulmak. Bu arada klimayı kim inşa etti?
O ne demek?
Yani klimayı hangi şey çıkarttı? Hangi mucit?
Bunu öğrenmiştim biliyor musun?
Ne? Vallahi kim yaptıysa dışarısı eksi 10 derece. Şu an bak benim evimde klima var. Oh püfür püfür. Sımsıcak. Bak dışarısı eksi 1000 derece. Benim evim o üçler binler bin diyorum. Oo böyle gayet güzel. Artı 1 milyon derece. <laughs> Artı.
Sena! Guduk guduk ablayı bırak.
Evet, biraz Sena'nın sesini duymuş olabilirsiniz.
Pardon, hala video musun?
Kendisi benim ablamdır. Yani belki biraz yalan söylemiş olabilirim ama neyse, ben ülke bulup size gösteriyorum. Arkadaşlar ülke bulamadık. Ülke gerçekten de bulamadık. Şu ismini alamadım ülke. Ya Ermenistan. Allah aşkına. Direkt alabilir. Amerika senin Ermenistan'la ne işin var bak. Adam ta buradan gelmiş. Koşmuş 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 buraya gelmiş. A. Uçak düş. Kazakistan'a düştü. Üzgünüm Kazakistan. <coughs> Bence Kazakistan'ı alabiliriz. Abi Nepal bak. Birincisi Everest Dağı'nı size vermeyiz. İkincisi neden hep Nepal'e saldırıyorsunuz? Başka ülke mi bulamadınız? Tek derdiniz Everest Dağı mı? Tövbe tövbe.
Tamam. Ülke neden bulamıyorum ben? Neyse, kaç ülke şu an? 12. Bence ben bir 10 yapayım. Bu arada 6. bölüm, bu şu an 6. bölüm. 6. bölümde nükleer bombayı açıp atacağıma söz vermiştim. Hatta 5. bölümde de açmıştım. Ama o videom, yani 6. bölümü de çektim sonradan. Kısa oldu. Shorts diye yüklüyor diye ben 6. bölümü yükleyemedim. 6. bölümü şu an çekiyorum ve belki nükleer bombayı atamam. 7. bölümde atarım. Bundan sonra da işim daha çok zorlaşır. Yani sizce 6. bölümü short olarak yüklemeli miydim? Bunu 7. bölüm olarak atarım. Sonra şunu 6. bölümü shorts diye yüklerim. 3 dakika sonuçta. Bence yapayım sonuçta. 6. bölüm 6. bölümdür. Tamam, ben yapacağım. Kararımı verdim. Shorts yapacağım. Bu da 7. bölüm olsun. 8. bölüm hazırlık. Neyse. Videomuz bu kadardı. 8. bölüm hazırlık yaptık. 12 tane oldu. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın ama. Hoşçakalın. Lan fotoğraf aldı. Hoşçakalın. Çakalın.